Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Spider-Man oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunun amacı normal hayat gibi bir şey. GTA 5 gibi bir şey mesela. Polis şöyle çekebiliyoruz. Arabaları mesela şöyle tırmanabiliyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor. O tuşa tıklıyorsunuz. İple gidiyorsunuz. Sonra bir top left yapalım. Böyle tırmanabiliyorsunuz. Mesela polisi mi çekeceksiniz? Görevler de var oyunda bu arada. Polis geliyor. O zaman ne yapıyoruz? Silahımız yanımızda. Polisi ne yapıyoruz? Tabii ki de öldürüyoruz. Sen camdan inmeden zahmet olmasın. Ah, indi ya polis. Ölmüyor. Öldü. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Kaç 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 kaç. Sirenler de açık. Aa, cıbır. Cıbır öldü motor. Aa, gördü. Motor. Şuradan saklanabiliriz herhalde. Çık. Aa, kırık. Aha, şu araba bana güzel. Düştüm. Geliyor mu? 2 yıldız. Çok fazla geliyor. O adam. Oo, kısa da silah. Kime uçururum seni böyle, bakın şimdi bekleyin. Uç. Arabada uçurabiliyoruz böyle. Geliyor. Bin. Bin araca. Kaç. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Görev yapacağım az sonra inşallah. Cıbır. Yine cıbır değilmiş. Kaç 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 kaç. Üstü açık. Adam ne donar bunlar. Sonra bu arabayı da tekmeleriz. Gelen polisleri tekmeleyek mi ki? Ambulans. Cıbır. Sen istedin. Gelin. Ben kendime şöyle ineyim. İndim araçtan. Ne yapacağım? Biliyor musunuz? Tekme atacağım. Bu kadar. O ne? O ne? Ha, karakter. Gel sen bir daha. Hayır, bana gelme. Öldün mü? Of. Ama ölme zamanım bu kadar. Üf. Başka var mı?
O gelene bunu uçuracağım. Haritadan gözüküyor, geliyorlar. Gel. Geliyor. Vallahi ya bir düzgün yol var ya yanında. Yol var yanında. Gel. Gelemedim mi? Gel. Shit. Fırlayın ikiniz de. Şimdi fırlatalım. Bir yıldız. <laughs> Yıldız aldım. Uvar aç. Cıbır. Cıbırımı aldım. Cıbır. Neredesiniz? Göremiyorum. Hadi lan. Üf. <gasps> Aa, şu bacak mı? Oha, ölmemiş yalnız. Kırıldı onun bacak yalnız. Mermi bitmiş. Hayır. Silah. Hatta ambulans. Kırmızı ışıkta duran ambulans. <gasps> Aa, bacak arasından. Öldük. Öldük. Arkadaşlar geldim kaydetmesi için. Uç. Abi kaç. Helikopter varmış. Havaalanı var mı? O zaman ben giderim havaalanına. Uçak alırım. Oyunda biri arıyor. Acaba kim? Aç. Tamam. Conti. Ne geldi şimdi, ne görev? Ben şimdi bunu... Güzel motor. Hop dur dur. Bas gaz. Onu zor dönüyor. Acayip hızlı. Aa. Hayır. Sinir oldum. Neyse ben oraya gideyim arkadaşlar, geleyim hemen. Bye bye. Kesemedim. Şey bye bye. Arkadaşlar az kaldı. Ve geldim. Şimdi bu ne? Kill. Tamam. Bunları mı öldüreceğiz? Kolay iş.
Hayır, motoruma niye vuruyorum? Al paraları. Üf, daha ne istiyorsunuz? Ya böyle işe ya. Böyle işe ben. Nasıl bir görev bu? Bit. Allah Allah, bir parama. No, istemiyorum. Evet, tamam, ölelim ya. Ölme sahnesini de bir görelim. İstemiyorum ya böyle görevi. Abi. <gasps> Bu ne? Spider-Man gücümüzü şu binada kullanmak istiyorum. Bay bay. <gasps> Spider-Man. Oo, arkadaşlar. Kuşa çarpmak istiyorum. Bu arada kuş sesi geliyorsa o evden değil. Oyunu. Abi oya bak. Böyle Spider-Man gibi tırmanacağım. Yalnız çok fena ya. Çok fenadır buralarda. Ya hayır, çarpmadım. Bayağı yükseğe çıktım ha. Biz şöyle yapıyorduk. Sonra düşüyorduk tabi. Ve aynısı oldu. Şöyle de tırmanabilir miyim? O ne? Dikkat dikkat diyor. Görev değil mi? Bakalım bir. İşte. Şurada videoyu bitirmek istiyorum. Ve almıyor. Şarjım bitiyor. Zaten video bundan bitirecektim. Neyse bitsin şarjımız. Ve şöyle bitirmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.